İzleyen herkese selamlar arkadaşlar. Karak Kadrin serisiyle uzun bir aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son güneyimizdeki farelerin artık işini bitirmiştik. Ve artık sadece toprak işgal etmek kalmıştı. Şurada iki farklı cephe vardı. Birincisi bu bölge. Burayı tamamen temizlemiş bulunmaktayız. Sadece şu iki yeri almak kaldı. Burada bir Skaven yeraltı şehri olduğundan şüpheleniyorum. Olabilir, olmayabilir. Bakacağız. Onun haricinde artık şu bölgeye, güneye ilerleyip ki burada Skaven yeraltı şehrinin olduğu kesin, kanıtlı bir şey. Neden? Çünkü Skaven Corruption burada 100. Yani bu da farelerin varlığına delalet ediyor. Dolayısıyla bu taraflara birazcık temkinli yaklaşmak mantıklı olabilir. Özellikle Karak Eight Peaks'e, bu bayağı önemli bir şehir. Sanırsam şuradaki Legendary Book of Grudges'da pardon, Great Book of Grudges'da vardı. Bulabilirsem. Buralarda bir yerde olması lazım Karak Eight Peaks'in. Evet. Gördüğünüz gibi. Clan Wars'u yok ettik sayılır ama Clan Wars'un şu anda çok fazla, nerede onlar? Clan Wars'un çok fazla yerleşim yeri var. 11 tane farklı yere yayılmış vaziyetteler. O yüzden onları tek tek bulup tabii ki yok etmek gerekiyor. Ya yakmak, yağmalamak ya da işgal etmek gerekiyor. Ama şu an Skaven'ların genel görüntüsü, yani bize herhangi bir tehdit oluşturabilecek vaziyette değiller. Bize tehdidi ne oluşturabilir? Buradaki sınırımızdaki Khorne. Nereden görebilirim onu? Şöyle sağ tıklasam gösteriyor mu? Göstermiyor. Exiles of Khorne. Gördüğünüz gibi yarı yarıya bizim güç dengemizle hemen hemen eşit. O yüzden ordularımızın en önemli ordumuz Angrim Iron Fist'in burada olduğu düşünülürse de sıkıntı büyük. Burada da ordularımız büyümeye devam ediyor. Ben buraya askeri alım yapmaya devam ediyorum. Bayağı sağlam bir ordu. Hatta Angrim'in ordusundan bile şu an daha sağlam olabilir bu. Bununla da aynı şekilde devam ediyorum. Dolayısıyla burada bayağı bir hani direniş gösterebiliriz. Sıkıntı yok. Şimdi benim öncelikle yapmak istediğim şey şu ordulardan birini buraya yollamak ki şu bölge tamamlansın. Bu bölgeyi tamamlamak için şunu göndereceğim yukarı. Öncelikle settlement'ın içerisinde biraz askere alım yapacağım. Orduma alım yapacağım. Miner bile yeterli olabilir. Problem değil. Yeter ki adam olsun. Çünkü çok fazla hani garnizon vesaire olacağını sanmıyorum oradakilerin. Ek olarak şimdi böyle bir Runesmith'imiz var ve yanında Angrim'in çok fazla ıvır zıvır, assassin vesaire böyle şeyler var. Niye tıklayamıyorum üstüne? Ha. Mesela Warlock Engineer var burada. Plague Priest var. Assassin var. Yani bunlar sıkıntı oluşturabilecek şeyler. O yüzden mesela şu Assassin ha, yetmiyor. Mesela şuna. %63 oranla başarısız olacak. Bu %62. Bilemedim. Yani deneyelim en azından. Level alsın bu. Oha, işe yaradı. Güzel. Güzel. İşe yaradı. Sanırsam level da aldı. Buradan sana verebileceğim bir şey var mı? Şu mesela var. Başka Brewmaster. Yok, o çok önemli değil. O çok önemli değil. Bu neymiş? Armor. Yok. Çok önemli değil bunlar. Melee atak vesaire ihtiyacın yok zaten senin. Aynen öyle. Ha. Bu pasif ability'ydi galiba. Bunu da verelim bir tane daha. Şunlar da level almış. Sana ne veriyorduk? Weapon yakıncı değilsin zaten. Weapon strength'e gerek yok. Sapper falan aldık sana. Şunlardan alınabilir. Steel Technology vesaire. Block Army. Boost Income. Boost Income değil de. Overseer ne veriyor? Leadership Aura Size. İşe yarayabilir aslında da. İşe yarayabilir. Leadership aurası önemli. Tamam. Şimdi sıkıntı şu. Angrim Iron Fist'in ordusu biraz eski kaldı. Yani şu Dwarf Warrior'lar vesaire bir tık eski. Onu çok sevmiyorum. Öyle olmasından çok hoşnut değilim. Ama ve lakin durum bu. Şimdi acaba ha, bunu recruit yapabiliyoruz ama miner çok önemli değil. Tunneling yapsam. Evet, geçebiliyorum direkt buraya. Güzel.
Çok iyi. Bir sonraki tur buraya gireriz onunla. Angrim'le de şöyle aşağı doğru Karak Eight Peaks'e doğru yürümek istiyorum. Ha, bu arada level'ını vermeyi unuttuk. Slayers to me. Casualty Replenishment vesaire veriyor. Güzel aslında. Aslına bakarsak güzel. Ruin of Grimnir neymiş? Missile Resistance %10. Fena değil. Upkeep. Upkeep azaltıyor bayağı bir. Recruit Rank plus 1. Research Rate vesaire. Güzel bu arada bayağı. Inquiring Mind. Bayağı sağlam bir şeymiş. Skill'miş. Aldım onu. Evet, bunun haricinde başka buradan recruit yapabiliriz. Fiyat performans üniteleri buraya bir recruit yapalım. Ne alıyorduk? Longbeard almışız. Great Weapon Longbeard da alınabilir. Fiyat performans ünitelerden. Zaten Iron Drake almışız. Bir Quarreler artı Longbeard artı Great Weapon Longbeard. Şimdilik mantıklı olabilir. Çok da aşırı doldurmak istemiyorum çünkü bunların upkeep'i bayağı bir şey yani mesele. Boşa da dursun istemiyorum ordular. Şimdi seninle ne yapmışız? Sen buraya bakıyorsun. Buraya karşı damage walls vesaire mantıklı değil. Scouting diyor. Scouting'e gerek yok. Damage walls mantıklı değil. Hinder replenishment. Pek mantıklı bulmadım. Fakat bunların başkenti neresi ya? Şurası. Şurada bir şey olsa iyi olabilir. Orada biri olsa iyi olabilir. Çünkü buradan bir tehlike gelirse görmek istiyorum. Ajan niyetine. Başka? Tamam, sen duracaksın zaten. Senin yapman gereken bir şey yok. Aşağıdan tehlike gelirse dönersin. Raiding vesaire de yapıyorsun ama gerek yok yani. Onu geçtim. Evet, inşaatlar. Şimdi inşaatlara geçelim. Öncelikle Karaz-a-Karak'ta The Deeps inşa etmiştik. Evet, onun ikinci seviyesi açılmış.
Unstable Magma Cavern. Niye öyle bir şey yapayım ki? But there are untold riches to be found for a... Mantıklı gelmedi. Şimdi buraya ne? Under Deep Mine inşa etmişiz. Bir de trade binası vardı. Heh, bu. Aynen, bu çok iyi. Başka? Seal the hold. Yo. Yo, hiç gerek yok. Bu çok olmazsa olmaz bir şey değil. Bunlara da paramız yetmedi. Tamam, çok parayı sıfırlamayalım. Çok aşırı sıfırlamayalım. Ne olacağı belli olmaz. Buralara bir şey inşa edebiliyor muyum? Yok. Paramız biraz hızlı gitmiş. Hızlı giden atın olayı olmuş yani. Objektiflerden falan para gelir mi peki? Ne diyor? Military Alliance diyor. 1000 gold. Bende Trickster Shard mı var? Yok. The Other falan diyor da hani diğeri bilmem ne anlamında. Onu alırız sonra. Tamam, şu anlık bu kadar. Ne diyorsun? Ha, bu da level almış. Sen neredesin? Seni bir bulabilsem. Buradasın. Ha tamam, aşağıdaki Lordlands. Blade Master lazım. Grimney's Heirs lazım. Direkt Grimney's Heirs bir tane yapıştır gitsin. Zaten alacağız her türlü. Ne diyorsun başka? Yok, onu yapmayacağım. Tamam, bu tur bu kadar. Güzel. Güzel. Çok aşırı yaptığımız bir şey yoktu bu tur. Sadece biraz artık hani düzen, bir yerleri zapt etme vesaire. Onun için planlama gibi gibi şeylerle uğraşıyoruz. Şu an çok bir etrafımızda tehlike yok.
The Scheme of Doom performed. Ne diyor? Earthquake. Clan Rictus. Biz Clan Rictus'la ha, Molder da yaptı. Faction destroyed. Okay. Şu an bir sıkıntı yok. Biz planımıza aynı şekilde devam ediyoruz. Şurayı bir... Ha, alamıyorum, daha uzaktaymış. Daha uzaktaymışız. Tamam. Onu şey yaparız, hallederiz. Şuradaki sağlam binalarımızı hemen tekrardan devam edelim şey yapmaya. Ne diyorsun şimdi? Old Gold diyorsun. Tamam. Research rate diyor. Sen ne diyorsun? Income gained from settlements income. Surface settlements income. 236 fazladan. Yani burayı boostladıkça onun da geliri artacak. Yani mantıklı olabilir. Income generated vesaire. Bu çok kötü. Şu yapılır ya. Şu yapılır gibi. O yapılır. Ayrıyeten tamam dur, şimdi öncelikle şuraları bir alalım. Şuraları sırayla bir alalım. Tabii ki de burada Skaven'lar var ama çerçöp orada olduğu için direkt auto-resolve'layıp geçeceğim. Bayağı da kayıp verdik ha. Occupy tabii ki de. Ne diyor? Character rune gained. Okay. Güzel. Burada şimdi Commandment yayınlayabiliyoruz. Corruption indirmek bayağı işimize gelir.
Burada ne recruitlayabiliyorum ben? Şu miner'ları sallamak lazım artık mesela. Boşuna upkeep ödememek lazım. Onun yerine burada ne eksik? Bir Quarreler, iki Dwarf Warrior, hatta 3 Dwarf Warrior. Ama şey yetmedi zaten. Tamam. Angrim. Şunu level atlatmak lazım bu arada. Iron Breaker falan almak için. Neyse, onu yaparız. Şimdi buranın resource'u ne? Gold Mining Pit. Ama bizim gold'umuz yok işte artık. O biraz sıkıntı. Bir tık fazla asker alım yaptık. Defense. Mesela bu da önemli. Ha, Karak Drone'da var pardon. Karak Drone'da var zaten ondan. Ne alsam çok kararsız kaldım. Direkt income generated iyi olabilir ya. Bir sonraki turda daha adam ederiz burayı. Peki. Hiç bunlarla vakit kaybetmek istemiyorum. Burada bir ordu belirmiş. Okey. Önemli değil. Burada da bir ordu var. Bir tık hızlı ilerlemiş olacağız ama. Önce Karak Eight Peaks mi yoksa Valaya Sorrow mu? Sanırsam Karak Eight Peaks ya. Close Victory. Bir autosave alalım. Ne var burada? Şunlar sıkıntı. Plague Claw Catapult'lar sıkıntı. Auto Resolve deneyelim. Tamam, sıkıntı yok. Occupy'ladık.
Güzel. Güzel. Bu güzel oldu. Bu neymiş? Grand Underway Junction. Buna para biriktirilir. Buna bir kükreme yapılır işte. Buraya Deeps de inşa edeceğim. Growth. Sanırsam çok gerek olmayacak. Yine kararsız kaldığım bir durum. Defense. Defense mi inşa etsek ya? Landmark'ı var buranın. Buna çok para lazım bir kere. Önemli bir şey bir de. Çünkü her bölgeye 5 büyüme veriyor. Upkeep'i konuşamadım %5 azaltıyor. %10 burası için şey veriyor. Gelir veriyor ve %10 direkt ticarete bonus veriyor. Aşırı iyi bir bina. O yüzden bir sonraki tur onun için paramızın olduğuna emin olmamız lazım. Onun haricinde zaten aciliyeti olan başka bir bina da yok. O yüzden ben şu anda bu tur başka bir şey inşa etmeyeceğim. Şunu düşünüyorum, acaba yapsam mı? Çünkü parasını çıkartan bir şey. 970 gold. Tur başına 243 gold veriyor zaten. Bir 5 tura çıkıyor yani parası. O yüzden ne kadar erken inşa edersek o kadar iyi tabii. Tamam, yapalım ya. Yatırım candır. Kim level aldı? Yine sen level aldın. Tıt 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 tıt, sana ne veriyorduk? En son Overseer mı verdik? Aynen. En son Overseer verdik. Benim balık hafızalık. Sana ne verdik? Ancestral Grudge, Weapon Strength falan. Leadership. Bu da önemli gibi.
Bunun çok fazla alınacak skill'i var zaten. Ama Runic Imbuement olmazsa olmazlardan biri diye düşünüyorum. Çünkü Magical Attack veriyor. Ancestral Grudge. Sen nesin? Thane'sin. Senin damage'ın önemli. Melee Defense, Armor. Yerini görebiliyor muyum? Yani orduya bağlısın zaten, tamam. Melee ataktan devam ya. Master of Runecraft. Neredesin ki sen? Nasıl gidiyorum senin şeyine? Ha. Hayır hayır, disband değil. Ha tamam. Ya isimlerinden hatırlayamıyorum. Chalice of Malfeur gelmiş bu arada. Ona bakacağım. Ha, sana Bolt Thrower vesaire vermişiz. Tamam. Hatırlıyorum. Şimdi hatırladım. Biraz oldu oynayalı tabi. Tamam, senin ammunition'ını boostlayalım yine. Bir de şu weapon'a bakacağım. Character Rune. Will be wounded instead of killed in battle. Miscast best. Yani bunu daha doğrusu. Dur bakayım. Sana vermeyeceğim. Torek Iron Brow'a mı versem? Torek Iron Brow'un da şeyleri sağlam bayağı. Bunu Miscast Base Chance'i düşük olduğu için şuna verebilirim. Çünkü bu Rune Lord. Bayağı sağlam olur. Evet, mantıklı. Enchanted Shield'ın var senin. Armor 40. Bu ne? Armor 15, Melee Defense. Tamam, bunu tak. 40 armor veren şey varken yani. Oy.
Şimdilik tamamız. Başka. Seninle zaten bir şey yapmıyorum. Şöyle biraz daha kuzeye gelebilirsin ama. Ayrıyeten de seni garrisonlayabiliriz. Aynen. Encamp stance demek istedim daha doğrusu. Evet. Ne diyorsun? Buraya bir şey inşa et diyorsun. Edemem. Şöyle bir settlement'larımıza bakalım. Sıradan. Bak buralarda hep boş yerler var. Bunları yeni aldık zaten, halledeceğiz. Ya bir tık şey lazım şu an. Para, gelir vesaire. Ki şuraları bir inşaatını yapalım. O zaman bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Çok da uzatmak istemiyorum. Zaten 27 dakika olacak. İzlenilebilirliği açısından böyle daha iyi. Bu bölüm şöyle bir genel faction'ımızı toparlamaya çalıştık. Öyle çok savaş vesaire olmadı. Direkt auto resolve'ladım. Sıkıcı olduğu için settlement savaşlar. Ben de çok zevk almadığım bir şey yaparken sizin zevk alacağınızı zannetmiyorum. O yüzden bu bölüm bu kadar olsun. İzleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.